Selamünaleyküm arkadaşlar. Şu an burada öyle bir rüzgar var ki Allah sizi inandırsın. Yani bu rüzgar hani <laughs> öyle bir rüzgar ki hani apartmanı yıkacak düzeyde, biliyor musunuz? Aşırı lan, aşırı. La kardeşim aşırı lan. La bu ne? Bu ne? Adamlara bak, bu ne? Dalga mı geçiyorsunuz? Harbiden bu ne lan? Ana. Dehşet bir rüzgar lan. <laughs> Adam resmen cinayet işleyecek bu rüzgar, bu apartmana tecavüz ediyor bu apartman resmen, tövbe yarabbim. Öyle demeyeyim de yani. <laughs> Hani çok kötü bir şey bu rüzgar ana. Mesela korkacak ya, vallahi çok korkacak, hadi hoşça kal. Adam haklı beyler, dağılın. <laughs> La, la, ale. Arkadaşlar Easter Gamers TV izliyoruz. <laughs> Ay ay ay. İşte şu güzel nurumu da çekiverem yüzüme. Nur yüzümü çekiverem bakalım. Şşş. Karizma yok. Adamın kralı yok. <laughs> Kedi burada yatıyor bak benim. Şşş. Bak şu yüze bakar mısın? <laughs> Çok güzeliz. Yürüyüş de güzel, saç da güzel ama yemezler. Çok net. Hoşça. Arkadaşlar ya yuh denecek güzel bir şey yani hani. Bak rüzgar yıkacak. Korku Rex, Korku Rex. Vallahi rüzgar yıkacak lan. Allah'ınız. Abi. Allah'ınız korkuyorum ha. <laughs> Bak. Bak şu çatırtacağım, görüyor musunuz? Bak şimdi nasıl çatırtacak bak. <laughs> Adam haklı. Bak şimdi korkutacak şey gelecek bak. Bekleyin siz. Her titredi, görüyor musunuz? Dur, biraz sonra daha kötüsü olur. Biraz önce bir titredi var ya. <laughs> Allah sinası insan ödü bokuna karışacak vallahi, insan çok kötü oluyor. Öyle bir rüzgar ki bu. Öyle bir rüzgar ki bu. Hani insanın ödü bokuna karışacak neredeyse. <laughs> O kadar şey yani. <laughs> O kadar şey yani. Neyse hoşça. Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Adam resmen Trevor mu Trevor mu denen adam şu adam. O başka bir adamla yattılar orada oyunda yani. Tövbe estağfurullah. Allah belası sizin ya. İğrendim ya. Kardeşim yani siz sapık mısınız? Gay mısınız? Duy musunuz? <laughs> Neyin kafasını yaşıyorsunuz? Hayret bir şey ya. Vallahi <laughs> insanlığından utandım, erkeklikten utandım ya. Yemin ediyorum. <laughs> Utandım lan. <laughs> Allah utandım lan. Çok iğrenç bir şey ya. Allah ceza. Püh, Allah belanı, Allah belanı ya. Ya da şaka.
Ölüyorum lan lan lan, ölüyorum lan, vallahi ölüyorum yorgunluk. Bak şimdi. <laughs> Adama diyor bak. <laughs> Allah'ım çıldıracağım ya. Cidden diyorum çıldıracağım ya. <laughs> Adam bak lan. <laughs> Ama durdu video, ben anlamadım ki bunu. Şimdi travel, ha şimdi bak travel şey yapıyor biliyor musunuz?
Çocukken çikolata yemişsindir. O çikolatayı dişlerinde çikolatayı çok erir, fırçalamazsan dişin çürür.
Bakayım ne yapıyor?
Biz de ne yaparız?
Dişini çekiyor ha. Dişini çekiyor adam.
Yerinden dur bakayım.
O canı da gitmesi fazla ölmesin diye. <laughs> Bilgi topluyorlar biliyor musun? Bilgi topluyorlar adamın hakkında.
Oruç cici.
Ama bu kadar işkenceden sonra konuşur artık. <laughs> Bana benzeme diye uyardı beni babam, bana benzetiyse sorun zaman dedim Allah belanı. Ay. <laughs> Hi guys, selamun aleyküm arkadaşlar, videoya başladık.
Aleykümselam arkadaşlar. Arkadaşlar, bugünkü konumuz insan nasıl çıldırtılır?
Çıldırtılır. Nasıl çıldır? Kim çıldırıyormuş?
Evet, bir çocuk babasını anasını nasıl çıldırtır? Evet.
Yemin ediyorum bak çok terbiyesiz insanlarsınız. Yani bak <laughs> yemin ediyorum artık <laughs> ne diyeyim ya abi, ne diyeyim. Ay ay ay, çıldırıyorum ya, çıldırıyorum ya. <laughs> Kendimi hadım ettireyim mi? Hadım ettireyim mi kendimi? <laughs> İstiyorsunuz mu? <laughs> Kurtulmuş olursunuz <laughs> beladan. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Öyle düşünüyorsunuz ya hani. Hadım ettireyim kendimi. <laughs> Sünnetçiyi komple kestirseymişim keşke ya. Hadım ettirseymişim. O zamanlar tabii çocuğuz, bilmiyoruz. Babamızla anamızda etki vardı. <laughs> Ne bileyim yani. <laughs> Siz öyle düşündünüz, ben nereden bileyim ya. Allah'ım yarabbim. Allah'ım yarabbim. <laughs> Niye diğerler için öyle düşünmüyor? Affedersin, benim için öyle düşünüyor sadece. Adam <laughs> bizi görünce aklına bu geliyor çünkü, biliyor musun? <laughs> Sen sanatçı mısın değil misin demiyor. Sana beni nasıl düşünüyor biliyor musun? Beni <laughs> bir star olarak görüyor ama ne star olarak belli değil yani. Hani o benim bir star olarak görüyor ama o şekilde bir star görüyor beni. <laughs> Yani bir film starı, yıldız işte dizi starı, bir çocuklar duyması star olarak görmüyor beni. Adam beni başka türlü bir star olarak görüyor. <laughs> Ya vallahi, vallahi şimdi anladım bak. Siz bak <laughs> bir şey söyleyeyim mi? Bir şey söyleyeyim mi? Hayal gücünüz çok bozuk. <laughs> Yemin ediyorum bak. <laughs> Allah'ım yarabbim ya, çıldırıyorum ya.
Ay. Bak beyefendi diye aklına geleceğine her yakışıklı gördüğünü muz zannediyorsunuz, tamam mı? Vallahi gitmeyeceğim artık oraya. <laughs> Allah kahretmesin ya. Allah kahretsin ya, tövbe yarabbim. Gitmeyeceğim, gelmeyeceğim sizin oraya, tamam mı? <laughs> Tamam mı? Ay, saçım başım yolacağım ya.
One dreams, one dreams, one time, one at a time. One dreams, one time, one at a time, one at a time. One dreams, one dreams, one time, one time, one dreams, one at a time, one dreams, one at a time, one dreams, one at a time, one dreams, one time, one at a time.
Yemin ediyorum bak çok terbiyesiz insanlarsınız. Yani bak <laughs> yemin ediyorum artık <laughs> ne diyeyim ya abi, ne diyeyim. Ay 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 çıldırıyorum ya, çıldırıyorum ya. <laughs> Kendimi hadım ettireyim mi? Hadım ettireyim mi kendimi? <laughs> İstiyorsunuz mu? <laughs> Kurtulmuş olursunuz <laughs> beladan. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Öyle düşünüyorsunuz ya hani. Hadım ettireyim kendimi. <laughs> Sünnetçiyi komple kestirseymişim keşke ya. Hadım ettirseymişim. O zamanlar tabii çocuğuz, bilmiyoruz. Babamızın anamızda etki vardı. <laughs> Ne bileyim yani. <laughs> Siz öyle düşündünüz, ben nereden bileyim ya. Allah'ım yarabbim. Allah'ım yarabbim. <laughs> Niye diğerler için öyle düşünmüyor, affedersin, benim için öyle düşünüyor sadece. Adam <laughs> bizi görünce aklına bu geliyor çünkü, biliyor musun? <laughs> Sen sanatçı mısın değil misin demiyor. Sen beni nasıl düşünüyor biliyor musun? Beni <laughs> bir star olarak görüyor ama ne star olarak belli değil yani. Hani o benim bir star olarak görüyor ama o şekilde bir star görüyor beni. <laughs> Yani bir film starı, yıldız işte dizi starı, bir çocuklar duyması starı olarak görmüyor beni. Adam beni başka türlü bir star olarak görüyor. <laughs> Allah, ya vallahi, vallahi şimdi anladım bak. Siz bak <laughs> bir şey söyleyeyim mi? Bir şey söyleyeyim mi? Hayal gücünüz çok bozuk. <laughs> Yemin ediyorum bak. <laughs> Allah'ım yarabbim ya, çıldırıyorum ya. Ay ay. Bak beyefendi diye aklına geleceğine her yakışıklı gördüğünü muz zannediyorsunuz, tamam mı? Vallahi gitmeyeceğim artık oraya. <laughs> Allah kahretmesin ya. Allah kahretsin ya, tövbe yarabbim. Gitmeyeceğim, gelmeyeceğim sizin oraya, tamam mı? <laughs> Tamam mı? Ay, saçım başım yolacağım ya.
One dreams, one dreams, one time, one at a time.
One dreams, one time, one at a time, one at a time, one dreams, one dreams, one time, one time, one dreams, one at a time, one dreams, one at a time, one dreams, one at a time, one dreams, one time, one at a time.